E-Rota programından herkese iyi hafta sonları. Bugün de yanımda önemli bir konuğum var. Kendisi Alfa Romeo ve Jeep Türkiye Direktörü Sayın Özgür Süslü. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi seneyi bitirmemize çok az bir zaman kaldı. Son aya girdik. Dolayısıyla bu hafta rakamlar da belli oldu. Dilerseniz bir rakamlarla başlayalım. Rakamlar ne oldu, neyi ifade ediyor? Ee, bize biraz yorumlar mısınız?
Tabii çok kısa bilgi vereyim. Kasım ayı otomotiv pazarı e, yüz on beş bin adet e, seviyesinde kapandı. E, bununla birlikte bugüne kadar, yılın başından bugüne kadar, Kasım ayı sonuna kadar Türkiye'de toplam bir milyon yetmiş dört bin adet otomobil ve hafif ticari araç satışı gerçekleşmiş oldu. Ee, bir ayımız kaldı. Şimdi şeye baktığınız zaman yüz on binlik bir Kasım ayı, e, ayından sonra herhalde yine yüz on yüz yirmi bandında bir aralık beklentisi yanlış olmaz. Böyle baktığımız zaman bu yılın e, bir milyon iki yüz bine çok yakın e, ya da o civarda bir e, rakamla kapanacağını öngörmek çok herhalde e, yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Yani sektörün en sonunda istediği, dilediği hedef oldu. bir milyonun üzerine çıkıldı, değil mi?
Evet, bir milyon e, uzun zamandır Türkiye pazarı bir milyon olacak e, beklentisi vardı sektörde. Bu yıl o çıta bir kere şimdi Kasım itibariyle açılmış oldu. Yıl sonunda da epey bir üzerine çıkacağımız e, şimdiden görülüyor. Dolayısıyla Türkiye pazarı için bir önemli bir eşik açılmış oldu diyebiliriz e, iki bin yirmi üç yılında. Evet, geçtiğimiz on yıla bakarsak genelde sekiz yüz dokuz yüz binli e, seviyelerde bir otomobil pazarı, buralarda artık stabilize olmuş bir otomobil pazarı vardı. Bu yıl e, pandemi sonrası birikmiş talebin de etkisiyle önemli bir eşik açıldı ve bir nokta iki milyonluk bir pazar ufukta artık net bir şekilde görünüyor.
Şimdi Özgür Bey, bu ilk on bir aya baktığım zaman çok enteresan bir pazar oldu. Yılın ilk yarısıyla ikinci yarısı.
Hı hı.
Yani bunu nasıl okumak lazım? Herkes bu duruma çok şaşırdı. Siz de şaşırdınız mı?
Hı hı. Şimdi baktığınız zaman iki bin yirmi bir yılının başından beri e, Türkiye pazarında talep dinamiklerinin giderek arttığını bir dönemden geçiyoruz. Yani iki bin yirmi bir de böyleydi. iki bin yirminin ilk yarısı da aslında iki bin yirmi birin genel trendinin devamı şeklinde e, gerçekleştiğini e, gördüğümüz bir pazar oldu. Yani talebin arzın hep önünde olduğu, da yüksek talebin olduğu ve markaların araç yetiştirmekte zorlandığı bir dönem geçirdik. iki bin yirmi bir Ve iki bin yirmi iki yılının ortasına kadar geçen dönemde. Yılın ortasından sonra ise e, yine talebin e, kuvvetli olduğu ancak arzın artık e, talebi yakaladığı, hatta üstüne çıktığı bir dönem geçirdik. Dolayısıyla e, yılı şöyle ikiye bölersek, e, Haziran öncesi ve Haziran sonrası diye, Haziran öncesinde hep markaların en önemli odağının araç bulmak, araç yetiştirmek olduğu bir dönem geçirmiştik. İkinci yarısında ise yavaş yavaş artık normal pazar koşullarına geçildiğini, yani dolayısıyla e, yoğun rekabetin olduğu, e, pazarda her markanın e, stoklarında araçların bulunduğu bir döneme geçtik. E, özellikle son iki üç aydır bunu çok daha net bir şekilde de görüyoruz. E, dolayısıyla ben talepte e, çok büyük bir e, azalma görmüyorum açıkçası. Talep kuvvetli bir şekilde devam ediyor ama artık araç bulunabiliyor. En büyük fark bu diyebiliriz.
Yani arz ve talep dengesi yerine oturdu diyorsunuz, öyle mi?
Normalleşti, normalleşti diyebiliriz.
Şimdi özellikle son dönemdeki e, bu kredilerle ilgili gelinen süreç e, talebi hala baskılamıyor diyorsunuz, öyle mi anlıyorum?
Hı hı. Öyle demiyorum aslında. Şunu e, şöyle söyleyeyim. Tabii ki e, kredi faizinin yükselmesi, e, krediye erişim koşullarının zorlaşması tüketicinin otomobil almaktaki iştahını e, bir miktar geriletmiş e, durumda. Ancak pazar rakamına baktığın zaman Kasım ayı yüz on beş bin adet yine rekor bir seviye. Dolayısıyla şeyden söz etmek e, burada hani nasıl diyeyim, hala otomotiv talebi devam ediyor ve bunlar kuvvetli seviyeler. Yani yüz on beş binlik bir Kasım ayı herhalde son on yıldır rekor seviyede bir pazardan bahsediyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de otomobil talebi devam ediyor. Ancak tabii ki ilk altı aydaki iştah yok. Biraz daha normal seviyede bir iştah var diyebiliriz.
Tabii yıl sonu kampanyaları da etkili oluyordur, değil mi?
Elbette, elbette, elbette.
Şimdi iki bin yirmi dört aslında sektör açısından sektör temsilcilerinde çok parlak geçmeyeceğine dair fikirleri olduğu bir sene olarak şu andan itibaren nitelendirilmeye başlandı.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin bakış açınız nasıl? Nasıl bir iki bin yirmi dört bekliyorsunuz?
Ben iki bin yirmi dördün iki bin yirmi üçün son altı ayının devam niteliğinde olacağını düşünüyorum. Yani ne demek bu? Ee, yine e, son on yılda olduğu gibi e, dokuz yüz bin, e, bir milyon arası kuvvetli bir e, pazar olacak. Belki bu yılki gibi bir rekor olmayacak ama yine de büyük ve e, kuvvetli bir pazar olacağını düşünüyorum. En önemli e, bizim bu yılın ikinci yarısında gördüğümüzde iki bin yirmi dört yılında devam etmesini beklediğimiz en önemli dinamik, artık pazarda çok ciddi bir rekabet var. Yani o iki bin yirmi yılı öncesinde Türkiye pazarında yaşadığımız yoğun rekabet dönemine geri döndük. Aslında bu da pazarın normaliydi. Biz bu özellikle geçtiğimiz bir buçuk senede bunu Bu pazarın normalin dışında bir e, talep ortamında yaşıyorduk. Şu anda gördüğüm kadarıyla e, yine eski e, yüksek rekabet ortamına geri döndük. E, bunun üzerine tabii birçok yeni oyuncu da pazara girmeye başladı. E, siz de yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Özellikle <clears throat> elektrikli araç tarafında ciddi oyuncular var. Çin menşeli birçok yeni marka pazara giriyor. Bu da rekabetin dozunu belki de e, hiç olmadığı kadar da arttırıyor. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yılında e, yine kuvvetli bir pazar ancak çok çetin, çok yoğun rekabetin olduğu bir pazar olmasını bekliyorum ben açıkçası.
Çok fazla kötümser değilsiniz rakamlarda. Yine dokuz yüz bin ile bir milyon arası.
Evet. E, yani şimdi Kasım ayını görüyorsunuz. Aralık'la ilgili beklentimi paylaştım. Bunun üzerinden yani biz bu talep temposu devam ederse e, yine bir milyona yakın bir pazar olması çok sürpriz olmaz diye düşünüyorum.
Peki yaşayıp göreceğiz. Şimdi otomotiv sektörünün elektrikliye geçiş süreci Türkiye'de çok hızlı ilerledi.
Hı hı.
Bunu iki açıdan sormak istiyorum. Dünyada şu anda nerelerde? Onunla başlayalım. Türkiye'ye sonra gelelim.
E, elbette siz zaten çok yakından takip ediyorsunuz. Programınızda da e, yer veriyorsunuz. Dünyada çok hızlı bir otomotiv endüstrisinde çok hızlı bir dönüşüm var. E, bu dönüşüm de e, iki tane kulvarda ilerliyor. Bir tanesi hükümetler e, sürdürülebilirlik e, ve karbondioksit emisyon oranlarını azaltmak için e, bir takım yeni kurallar ortaya koyuyorlar. Tüm dünyada e, ortaya koydukları bu kurallar sonucunda e, otomotiv üreticilerini elektrikli araçlara ve genel olarak çevre etkisi düşük araçlara yönlendiriyorlar. Öte yandan tüketicilerde de bunun karşılığı olduğunu görüyoruz. E, sürdürülebilirlik giderek hepimizin ajandasında daha fazla yer teşkil ediyor. Dolayısıyla bu iki kulvarda bir yandan e, regülasyonlar, bir yandan tüketici talebi e, markaları elektrikli araçlara yönlendiriyorlar. E, burada da <clears throat> öne çıkan elektrikli araçlar şu anda. Yani bu tabii ki e, sıfır emisyonlu araçlara doğru giden yolda tek seçenek elektrikli araçlar değil ama son dönemde özellikle binek otomobillerde elektrikli araçların e, öne çıktığını görüyoruz. E, dolayısıyla bu elektrikli araç pazarı tüm dünyada hız kazanıyor. Buna paralel olarak Türkiye'de de hızlı bir gelişim gösteriyor. E, isterseniz biraz <clears throat> dünyada nereye gidiyor, Türkiye'de nereye gidiyor oradan bahsedeyim.
Evet lütfen.
E, Avrupa Birliği iki bin otuz beş yılı itibariyle e, içten yanmalı motorlu araçları yasaklamayı planlıyor. Bununla ilgili bir e, değişiklik e, kaleme aldı Avrupa e, Parlamentosu ve e, bu yönde ilerliyor. Daha tam e, noktayı koymuş vaziyette değiller ama bu yönde bir irade var. E, buna paralel olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir takım e, emisyonlarla ilgili çok ciddi kısıtlamalar var. Bunun sonucu olarak e, iki bin otuzlu yıllarda Avrupa'da satılan araçların önemli bölümünün, yani yüzde yüz demeyeceğim ama yüzde yüze çok yakın bir bölümünün elektrikli olacağı, Kuzey Amerika'da da yüzde kırklar elliler seviyesinde elektrikli araçlara bir dönüşüm olacağı gözüküyor. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman da Türkiye'de de çok hızlı bir e, gelişim olduğunu görüyoruz. Elektrikli araçların payı e, geçtiğimiz yıl yüzde birin altındaydı. Bu yılın ilk ona itibariyle baktığımız zaman yüzde sekizlere ulaştığını görüyoruz. Ve her ayda e, üzerine koya koya gidiyor. E, iki bin yirmi dört yılı için bizim beklentimiz pazarda satılan her yüz otomobilden on beşinin elektrikli olması. E, dolayısıyla Türkiye'de elektrikli araçlar çok hızlı bir gelişim içinde. E, biz de açıkçası markalarımıza bu yönde önemli atılımlar yapıyoruz.
Şimdi Özgür Bey, yüzde birden yüzde sekize gelmesini Türkiye'de nasıl açıklamak lazım?
Geçtiğimiz yıl elektrikli araçlarla ilgili yapılan vergi düzenlemesini siz de biliyorsunuz. Özellikle yüz altmış kilovatın altında güce sahip ve fiyat baremi olarak tüketicilerin ulaşabileceği seviyedeki araçların özel tüketim vergisi yüzde ona düşürüldü Türkiye'de. Bu önemli bir ivme sağladı elektrikli araçlara. Çünkü Türkiye'de şu anda baktığınız zaman içten yanmalı otomobiller, bir virgül altı litreden daha küçük içten yanmalı otomobiller yüzde seksen seviyesinde özel tüketim vergisine tabi. Elektrikli araçlarda bunun yüzde ona düşmesi, elektrikli araçların daha yüksek maliyetlere sahip olmasına rağmen normal içten yanmalı otomobillerle aynı seviyede fiyatlandırmasına, hatta bir miktarda avantaja sahip olmasına sebep oldu. Bu durum tüketiciyi çok net bir biçimde elektrikli araçlara yönlendirdi. Bunun sonucunu görüyoruz aslında. Bugün yaşadığımız bu hızla artan ivmenin arkasında elektrikli araçlara yönelik bu vergi desteğinin önemli bir etkisi vardı diyebiliriz.
Özgür Bey, tabii birçok markanın birçok yeni elektrik modelinin de Türkiye pazarına giriş yapması bunda etkili oldu, değil mi?
Elbette aslında ikisi birlikte yürüyor. Yani bir yandan tüketiciye yönelik teşvikler, diğer yandan da markaların pazara yeni modeller sunuyor olması bu pazardaki büyümeyi tetikledi. Bu teşvikten sonra her geçen ay yeni markaların, yeni modellerin, yeni elektrikli modellerin pazara sunulduğunu hep birlikte gördük.
Şimdi biraz önce dediniz ki sıfır emisyon hedefi için aslında sadece otomobiller değil başka parametreler de var dediniz ama dünyaya baktığımız zaman sıfır emisyon hedefi otomobiller üzerinden şu anda yürütülüyor. Özellikle Avrupa bu konuda çok bilinçli gözüküyor. Biraz daha bunu açalım. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Olması gerekenler neler?
E, elbette yani şuradan başlayayım ben. E, bizim e, yer aldığımız grup Stellantis grubunun bir iki bin otuz yılı hedefi var. O da e, tüm markalarıyla sıfır emisyon ve iki bin otuz beş yılında da karbon e, net sıfıra ulaşmayı hedefliyoruz. E, benim temsilcisi olduğum Jeep ve Alfa Romeo markalarının da bu hedefe yönelik önemli e, planları var. Jeep'ten başlayacak olursak Jeep e, global anlamda e, sıfır, iki bin otuz yılında sıfır emisyona ulaşmak ve elektrikli S U V pazarının global lideri olmayı hedefliyor. Bunlar çok iddialı hedefler.
Evet, çok iddialı hedefler.
E, bu ne demek? E, Jeep markası e, geçtiğimiz ay ilk elektrikli modelini pazara sundu. Jeep Avenger. Bizim için çok önemli bir model çünkü bu elektrikli araçlar pazarına, hızla büyüyen elektrikli araçlar pazarına e, girişimizin öncüsü konumunda ve Avrupa'da iki bin yirmi üç yılının otomobili seçildi. Bu e, otomotiv dünyası tarafından verilen en prestijli ödül. E, dolayısıyla Jeep Avenger'ın potansiyeliyle ilgili, tüketici nezdindeki e, bulacağı karşılıkla ilgili çok önemli bir potansiyeli işaret ediyor. Ama bunun öncesinde çok uzun zamandır Jeep markası elektrifikasyon konusunda önemli adımlar atıyor. Biz de Türkiye'de bu paralel bu adımları globale paralel olarak atıyoruz. iki bin yirmi yılında ilk şarj edilebilir e, hibrit modelimizi tanıtmıştık. Jeep Compass Plug-in Hybrid. E, arkasından da bu yılın başında e, Renegade ve Compass modellerinde hibrit e, motor seçeneklerini e, ürün gamımıza dahil ettik. Böylece biz şu anda Türkiye'de bütün ürün gamı tamamen elektrifiye olmuş, tamamen elektrik enerjisiyle hareket edebilen bir ürün gamına sahip çok az sayıda markadan bir tanesi olduk. Bundan sonra da her yıl ürün gamımıza yeni bir tane tamamen elektrikli model ekleyeceğiz. Bu e, yolculuğun sonunda da bahsettiğim gibi iki bin otuz yılında geldiğimiz zaman tamamen elektrikli e, ürün gamına sahip sıfır emisyonlu bir marka olarak dönüşümümüzü tamamlamış olacağız. E, dolayısıyla yani bizim gittiğimiz yol bu. Burada da e, teknoloji anlamında e, elektrikli araçlar üzerinden e, bu yolda ilerlemeyi e, öngörüyoruz diyebilirim.
Yani her sene bir tane gelecek. iki bin yirmi dörtte ne zaman gelecek?
Hı. iki bin yirmi dördün sonunda e, globalde bir yeni bir model, elektrikli model tanıtımı yapacak Jeep markası. E, modelin ismi Recon, Jeep Recon. E, bu orta sınıf S U V diyebiliriz. E, Özellikle e, bizim efsanevi Wrangler modelimiz vardır, bilirsiniz. Wrangler modelinin e, şeylerini alan, nasıl diyeyim, e, tasarım öğelerine sahip ancak elektrikli bir model olarak e, doğacak Recon. E, off-road özellikleri ağırlıkta e, orta sınıfta bir S U V olarak Jeep markasının e, ikinci elektrikli modeli olarak global anlamda tanıtımı gelecek yıl yapılacak. Biz de iki bin yirmi beş yılından itibaren Türkiye pazarına sunmayı planlıyoruz. Ondan sonra da artık global açıkladıkça biz bu tüketicilerle e, model yeniliklerini paylaşıyor oluruz.
Özgür Bey, tüketicinin ilgisi ne yönde? Yani bu konuyla ilgili size neler soruyorlar?
E, yani Türkiye'nin yeniliklere adaptasyon hızı e, inanılmaz. Her zaman Türk tüketicisi e, bu tip dönüşümlerde çok hızlı hareket ediyor. Bu, çok seviyoruz teknolojiyi.
Teknolojiyi seviyoruz değil mi biz?
E, ürünlere ilgi benim beklediğimin çok üzerinde bir ilgi var. Bizim Avenger modelini tanıtmamızla birlikte e, birçok müşterimizle konuşma fırsatı buldum. Gerçekten bir kere teknolojiyi çok yakından takip ediyorlar. E, üreticiler kadar teknolojiye hakimler e, ve çok iyi biliyorlar ve çok doğru sorular soruyorlar. E, genel olarak baktığımız zaman Türkiye'de elektrikli araçlara büyük bir ilgi var. Kafalardaki en büyük soru işaretleri e, menzil ve şarj noktaları ile ilgili. Nerede ben ne kadar e, menzile sahip olacak, ne kadar, nerede şarj edeceğim? E, doğal olarak elektrikli araçlarla ilgili tüketicilerin kafasındaki temel sorular bunlar. E, bunlara yönelik de açıkçası Türkiye iyi bir gelişim içinde. Ben onu da e, paylaşmak isterim. E, geçtiğimiz ay itibariyle Türkiye'de sekiz bin sekiz yüz adede yakın şarj noktası var ve her ay neredeyse bine yakın yeni şarj noktası ekleniyor. E, ve bunların da iki bin adedin üzerindekiler de bizim yüksek hız dediğimiz D C e, doğru, yani doğru akım şarj noktaları ki bunlar e, elektrikli araçlar işte yarım saat gibi sürede yüzde yirmiden yüzde seksene şarj edebiliyorlar. Yani çok yarım saatte sizin e, şehirler arası bir yolculukta ihtiyaç duyduğunuz şarjı e, sağlama kapasitesine sahip. Yüksek hızlı şarj noktalarının sayısı da hiç fena değil Türkiye'de.
Yani süreler gitgide kısalıyor diyorsunuz.
E, Türkiye'deki şarj noktası sayısı çok hızlı artıyor ve de şarj etmek için geçirmeniz gereken sürede gittikçe e, azalıyor diyebilirim. E, Avrupa ile kıyasladığımız zaman şu anki bizim elektrikli araç parkının parkı başına düşen şarj noktası sayısı beş adet A C ve D C. Yüksek hızlı olarak baktığımız zaman on beş adet. Bunlar Avrupa'da en iyi değerler arasında yer alıyor. Yani bizim Türkiye'deki araç miktarına göre şarj noktası bakımında aslında iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. Ve burada e, yapılan yatırımlar da çok hızlı ilerliyor. E, dolayısıyla ben şu anda baktığım, ileriye dönük baktığım zaman Türkiye'nin elektrikli araçlar konusunda çok hızlı büyüyen ülkeler arasında yer alacağını söyleyebilirim.
Peki şimdi Özgür Bey, elektrikli otomobillere geçiş konusunda dünyadaki yaklaşımla <coughs> Türkiye'deki yaklaşımı kıyaslarsak neler söylemek istersiniz? Çünkü geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Ticaret Bakanlığı'ndan elektrikli otomobil satın alanları ve kullanıcılarını korumak e, niyetiyle bir e, yeni bir kararname geldi.
Hı hı.
Nasıl değerlendirmek lazım konuyu?
Valla e, şimdi yeni bir e, kararname, çok daha uygulamanın nasıl olacağını da e, görmemiz lazım. Ama benim edindiğim ilk izlenim tüketiciyi korumaya yönelik bir kararname bu. Özellikle son dönemde e, birçok yeni otomobil markası Türkiye'ye giriyor. E, bunların gerekli e, hizmet kalitesini e, sağlamadan pazara girmelerini e, yönelik bir düzenleme olarak değerlendiriyorum. E, tabii incelememiz lazım. Nasıl, e, uygulamanın detayları nasıl olacak onları görmemiz lazım ama bendeki ilk izlenim bu yapılan düzenlemenin tüketiciyi korumaya yönelik olduğu yönünde.
Tabii Özgür Bey, e, tüketici şunları da merak ediyor. Onları da sormak istiyorum size. Bunlardan başlıcalarından bir tanesi e, bu otomobillerin ikinci el satış fiyatları.
Hı hı.
Dolayısıyla neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
E, yani dediğim gibi burada e, tüketicinin aklındaki soru işareti batarya olduğu için e, böyle bir soru işareti ortaya çıkıyor. Batarya teknolojisinin geldiği nokta itibariyle ben burada çok fazla artık soru işaretine yer kalmadığını düşünüyorum. E, bizim ülkemizde hani üç yıl, beş yıl önce e, satılmış elektrikli araç çok fazla yok. Ama Avrupa'daki, Amerika'daki örneklerine baktığımız zaman özellikle yeni jenerasyon elektrikli araçların e, ikinci el bedellerinin e, sıfıra çok yakın olduğunu görüyoruz bu ülkelerde. Dolayısıyla bu konu bence artık tüketici için bir konu olmaktan yavaş yavaş ortadan kalkıyor. E, bunu görüyoruz.
Tabii diğer taraftan da satış sonrası hizmetler. Yani bu araçları aldıktan sonra servis hizmetleri konusunda neler söylemek istersiniz?
Elbette. E, elbette. Şunu birkaç şey söyleyeyim. E, bence elektrikli araçların en cazip olduğu noktalardan bir tanesi, e, Türkiye'de bahsettiğim satın alırken bir avantaj var. Vergi desteğinin e, katkısıyla içten yanmalı muadillerine göre aynı, hatta bir miktar daha avantajlı fiyatlarla satılabiliyor elektrikli araçlar. Bunun dışında kullanırken de çok büyük avantajlar sunuyor. Örneğin e, satış sonrası dediniz. E, elektrikli araçların satış sonrası masrafları e, içten yanmalılara göre yüzde elliden daha düşük. Yani yarı yarıya diyebiliriz. E, şeyde enerji tüketimi olarak baktığım zaman yakıt demeyelim çünkü yakıt değil elektrik tüketiyorlar ama e, yüz kilometre başına kullandıkları enerji olarak bakarsak e, yüzde seksene varan bir avantaj var elektrikli araçların lehine. Yani içten yanmalı bir e, otomobilde yaklaşık e, yirmi dört bin liralık on bin kilometrede e, şu anda yakıt tüketimi söz konusu bir yılda. Bu elektrikli araçlar için dört bin lira seviyesinde. Çok ciddi bir avantaj var. yüzde seksen e, tasarruf imkanı var.
E, alırken avantajlısınız, yakıtta, enerjide avantajlısınız, bakımda avantajlısınız. Bir de söylemeden geçemeyeceğim, motorlu taşıtlar vergisinde de yüzde elliye varan bir avantaj var. Bunların hepsini alt alta koyduğunuz zaman aslında elektrikli araçlar hani çok cazip bir seçenek tüketici için. E, bu kuvvetli elektrikli araç talebinin arkasında da ben açıkçası bu rasyonellerin olduğunu düşünüyorum. Gittikçe yeni modellerin çıkması da bu anlamda pazarın büyümesini destekliyor.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Y- yine çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben de teşekkür ederim. Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun. E-Rota programından bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.